Evet arkadaşlar, bugün sizlerle abimin bana eziyet çektirmesi 2 oynuyoruz arkadaşlar. Son biliyorsunuz. Bizi dövmüştü, pataklamıştı arkadaşlar. Bu arada bu
Kaç kere öldün saydın mı?
bilmiyorum kaç kere öldüm.
Bu el sana çok yardım edecek golem olmayacak.
Bu arada şuraya bir kapı yap.
Niye? Yoksa içerideki 10.000 tane iskeletle görüşmek mi istersin?
Bekleme odası olsun.
Çık oradan. Bunlar senin yardımcı golemlerin.
Ulan daha sıkıyorsa bana.
Sen bilirsin, kalkan kırılana kadar ben yapmaya devam ederim.
Oo, sen kaşınıyorsun. Bana çabuk bundan ver.
Bana ne? Umurumda bile değil.
Oo, seni döverim yoksa.
Ne yapacaksın lan yoksa?
Oo, görürsün sen. Ha, tamam yapma.
Bir tane golem bagla dışarı çıktı, Şükret. Bagla dışarı çıktı. Dışarısını korur artık. Ha, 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 ha. Çok güzel gülerim.
Dur dur.
İnşallah hapishanenin içerisindesindir. Trek. Gel la kezbanım.
Ben buradan gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Bir daha arenayı kirletme. Geçenki videodaki gibi. Bunu sinirlendirmeyeceksin. Eğer o toprağı bir arenaya koy.
Ya bir tane envanterimi kaplıyor.
Koy bir yere, ben onu sonra kıracağım şimdi. Şimdi asıl savaş geliyor.
Aa, seni döveceğim. Hazır ol. Ha, birazcık daha golem yapsana.
Alın, Allah belanı versin. İskeletler neredeyse hepsi yandı, lanet olsun. Alın bunlar kılıçlarınız.
Bu arada yanlış yaptım.
Sen bana karışma.
Kırayım mı? Kırıyorum hemen.
Rüyanda mı?
Evet.
Alın size zırh.
Nam nam nam. Oo, şurayı kır yoksa seni döverim.
Zırhlarınızı alın. Gerçi iskelet yok ki lan.
Sen burada dur.
Kuşanın hadi. Hadi kuşanın. Kuşanın.
Burada dur.
Kuşanın. Kuşanın. Ha, tüm iskeletler zırhlansın.
Oraya gitme.
Herkes zırh alsın.
Oraya gitme. Şu tarafa git. Oraya gitme. Şu tarafa git dedim. Git hadi.
Ana şu arayı örümcek de atalım.
Arkadaşlar bu arada abi 2 saattir başlatmadı bu arada. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada abim de kanalı var. Ona da like atmayı.
<laughs> Oh my god.
Ben hiç bulaşmıyorum hiç.
Ana iskeletlerime ne oldu? Hiçbirinden eser yok.
Aa, bunlar burada kaldı.
Ses ver Adana zirveden selam. Yok bundan sonra size sigara filan. <laughs> Ne oldu?
Ha, kır beni. Aa, gelin sıkıyorsa.
İskelet ordum işlerini bitirin.
Öl.
Aa, şeyim kırıldı. Abi şeyim kırıldı, kılıcım.
Neyin? Kimin? <laughs> Yapacak bir şey yok. Kaskın da yok.
Rüyanda yok. Rüyanda mı gördün kaskım olmadığını?
Onu kere.
Aa, vuruyorum sana. Niye ölmüyorsun? Aa, aa içinden geçiyor. Aa,
Okunu harca boşuna. Al sana zırh.
aa,
Çöpün varsa at buraya.
Ha, var la.
Arkanda.
Al.
Oraya at ya. Yaptım ben oraya yer. At oraya.
Ha, yapmamışsın hani.
Orada.
Yok. Nerede ya? Buraya. Şu. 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 Sonra şu. Sonra şu. Sonra şu. Sonra şu. Sonra şu. Sonra şu.
Neyse. Şimdiki savaştan sonra zaten işin her türlü bitti. Hadi bakalım. Giyin şeylerinizi. Hadi giyin. Bekleme yapmayın.
Abi al bu arada.
Hiçbiriniz giymemiş, hızlı giyinin. Beni sinirlendirmeyin. Full set olun.
Abi al, sana verdim şeyleri.
Sana dedim ki onları aşağı at.
Ha, onlar bana altın elma verdi ya, basılmış.
Ona ben sana verdim ya.
Ha, onlar yetmedi. Bak ben orada.
Elmas zırh neyine yetmiyor?
Ya ben elmas zırhı istemedim.
O zaman geri ver.
Hayır. Aa, bunları al ve hemen gel buraya.
Seni istersen buraya çağırayım. İçerideki zırhlı iskeletleri gör. Bir aklın başına gelsin.
Olur.
Duvar arkası vurmayın. Şu golemleri temizleyin hemen iskeletler.
Abi ayağıma baksana.
İçeride elmas set falan kaldı mı?
At içeri at, at, iskelet at, iskelet at.
Aa, kır bir yere, içeri gireceğim.
<laughs> Yiyorsa hepsine elmas set verdim.
Aa, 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 öldürüyorlar beni.
Neyse, bugünlük videoyu bu kadar yap. Sonraki video işim bitecek. Sonraki videodan sonra seni buradan kurtaracağım. Cezan bitmiş olacak.
Aa, o zaman görüşürüz arkadaşlar. Yarın buluşuruz. Ben şu deliğe atlıyorum. Hadi görüşürüz. Aa, bir izin verin, şu deliğe atlayacağım. Aa, görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar, kanalıma beğendiyseniz arkadaşlar, bu videoda da abimle birlikteydim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.